Özel günlerde işlerimizde kısmi de olsa artma oluyor. Ama tabii esnaf beklentisi yüksek.
iki bin yirmi dört yılının son gününde Gaziantep'in çarşı merkezi olan Gaziler ve Mütercim Asım caddelerinde adeta insan seli oluştu. Yılbaşı kutlamaya hazırlanan vatandaşlar havanın da güzel olmasını fırsat bilerek çarşıya akın etti. Yoğun kalabalıkla az da olsa iş yapan esnaf yine de umduğunu bulamadı. Geçmiş yıllar mumla aradıklarını belirten esnafların bazıları şikayetçi, bazıları ise buna da şükür dedi.
Valla bu dönemden evvelkilerde işlerimiz çok iyiydi. Ama bu iki senedir ha, iş olmuyor desek yalan ama ufak tefek oluyor. Ama eski işler zannetmiyorum hiçbir esnafta kalmadı. Çünkü bir de ay sonu olduğu için yani tam yılbaşının millet daha aylığını da çekmedi. Onda bir şeydir yani bir kül, e, nasıl söyleyeyim etkisi vardır yani şeye. Ama Allah yine de bu günlerimizi elimizden almasın. İyi de kötü de ufak tefek evimize ekmek götürüyoruz. Yani memnunuz.
Çarşıda bir kalabalık var. Bu yansıyor mu?
Çarşıda var, var. Var tabii, yansımaz olur mu? Bugün iki buçuk milyonluk bir şehirdesin. Yani ilçelerinden düşün. İşte bunun Malatya'sı, Adıyaman'ı, Maraş'ı hepsi alışverişe buraya geliyor. Hatta daha geçen gün müşterim Maraş'tan alışverişe Gaziantep'e gelmişti. Dedim niye buraya yani tercih ettiniz? E Maraş'ta da depremden sonra daha fazla böyle çeşit olmadığından dolayı yani Gaziantep'in yani popüler bir merkez konumunda. Burada da tabii Fatma Şahin'in de rolü çok büyük. Ona da teşekkür etmek lazım.
Beklentimiz de e, gerisinde kalıyor. Buna da şükür olsun diye düşünüyoruz, hamdolsun.
Çarşıda büyük bir kalabalık var. Yani bu işlere olduğu gibi yansıyor mu yoksa beklenen...
Hayır, o kalabalık yok, yok kalabalık yok. E, kalabalık e, be, yani kalabalık işe yansımıyor. Alıcı müşteri alıyor, diğerleri kuru kalabalık. Ama sorarsanız e, netice itibarıyla mutlaka yılbaşının bir bereketi oluyor. Özel günlerin, özellikle bizim saat sektöründe olsun, kuyum sektöründe olsun e, faydası oluyor, işimize yansıyor.
Ya ister istemez diğer günlere göre bir tık daha e, çarşı kalabalık. Ama işlere bakacak olursak herhangi bir hareketlilik yok. Yani normal standart şekilde ilerliyor. Geçtiğimiz yıllar daha iyiydi, daha kalabalıktı, iş daha yoğundu.
Neye bağlıyorsunuz bunu? Neden işler?
Yani ekonomik duruma bağlıyorum. Asgari ücretin bir tık daha az olması. Geçen sene ona göre daha iyi yükselim olmuştu. Yani millet de bizim gibi daha iyi alışveriş yapmaya başlamıştı. Ama şu an asgari ücret de bir tık daha az olduğu için alışverişi bir tık daha etkiledi.